Sayın Bakanım, Sayın Meclis Başkanım, değerli divan, Sayın Bakan Yardımcılarım, bakanlığımızın değerli temsilcileri, bürokratları, Ankara Sanayi Odası'nın çok değerli meclis üyeleri, basınımızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım ve Ankara Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Yoğun programı içerisinde davetimize icabet eden Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'a teşekkürlerimi sunuyor. Kasım ayı meclis toplantımıza hoş geldiniz Sayın Bakanım diyorum. Ülkemiz Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı olan Türkiye yüzyılına dünyanın en büyük on ekonomisinden biri olma hedefiyle girdi. Bu hedefin lokomotifi o üretim ve ihracattır. Zor koşullara rağmen biz sanayiciler üretmeye devam ettik. Tedarikçi gücünü gösteren ihracatçılarımız sayesinde iki bin yirmi ikiyi iki yüz elli dört milyar dolarlık mal ihracatı ile rekor kırarak tamamladık. Bugün iki yüz yirmi ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Son aylarda en büyük ihracat pazarlarımızda devam eden durgunluk ihracat artış potansiyelimizi sınırlandırırken iç piyasadaki talep de zayıflamaya başladı. Bu durum finansmandaki sıkılaşma ile birleşince sanayi üretiminde ve ihracatta son aylarda daralma yaşıyoruz. Nitekim sanayi üretim endeksi üç aydır geriliyor. İmalat P M I endeksi dört aydır elli eşik değerinin altında gerçekleşiyor. Yeni siparişler bir yılı aşkın süredir ilk kez tüm sektörlerde maalesef yavaşlama sergiledi. Ekim ayında satın alma faaliyetleri de tüm sektörlerde düşüş kaydetti. Yılın ilk, ilk üç çeyreğine ait dış ticaret verileri de üretimde yaşadığımız zorlukları yansıtıyor. TÜİK rakamlarına göre Ocak-Eylül döneminde ihracat bir önceki yıla göre yüzde sıfır nokta beş azaldı, ithalat ise yüzde bir nokta iki arttı. İlk dokuz ayda ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde altmış sekiz gibi oldukça düşük bir oranda. Eylül ayında dış ticaret açığı beş milyar dolar civarında gerçekleşti. Dış ticaret hacmi yüzde dokuza yakın azalırken dış ticaret açığımız geriledi. Bu gerileme büyük ölçüde ithalattaki azalmadan kaynaklandı. Hizmetler sektöründeki artış dış ticaret açığını telafi etti ve yılın ilk dokuz ayında kırk bir milyar dolara yakın cari açık yaşamakla beraber Eylül ayında cari fazla verdik. Evet, dış açıkların gerilemesi arzu ettiğimiz olumlu bir gelişme. Fakat bu verilerde sanayi üretimindeki durgunluğun payını göz önüne almak gerekiyor. Ekonomimizde kronik bir durum var. Üretim arttığında dış açıklarımız da artıyor, üretim azaldığında dış açıklarımız azalıyor. Bizim bu kısır döngüden kurtulmamız gerekiyor. Bunun için yerli payı ve katma değeri daha yüksek olan üretimi arttırmamız son derece önemli. Özellikle ham madde üretiminde ithal ikamesi bir politikanın tercih edilmesi gerekiyor.
Sayın Bakanım, kıymetli yol arkadaşlarım, yüksek teknolojili ürünlerin ihracatımızdaki payına baktığımızda yılın ilk dokuz ayında ortalama yüzde üç nokta altı, Eylül ayında yüzde dört nokta bir oldu. Son dönemde kaydedilen artışa rağmen yüksek teknolojili ürünlerin imalat ihracatındaki payı bakımından ne yazık ki dünyada gerilerde yer alıyoruz. Dünya genelinde yüksek teknoloji ürünlerin imalat ihracatındaki payı ortalama yüzde yirmi. Hong Kong'da yüzde yetmiş bir, Filipinler'de yüzde altmış dört, Singapur'da yüzde elli beş, Malezya'da yüzde elli iki, Vietnam'da yüzde kırk iki. Bu ürün grubunun ihracat payı gelişmekte olan ülkelerde ortalama yüzde yirmi beş, yüksek gelir, üst orta, orta düşük ve orta gelire sahip ülkelerde yine yüzde, ortalama yüzde yirminin üzerindeyken ülkemizde yüzde dört ile ancak düşük gelirli ülkeler ortalaması kadar paya sahip. Yüksek teknolojili ürünlerde ihracatımızın yarısından fazlasını savunma ve havacılık sanayileri oluşturuyor. Son yıllarda savunma ve havacılık sektöründe yaptığımız atılım hepimizin göğsünü kabartıyor. Fakat baktığımızda bu sektördeki toplam ihracatımız mobilya sektöründeki ihracatımız kadar. Meyve ihracatımıza düzey olarak yakın. Ülkemiz bir sanayi ülkesi. İhracatımızın çok önemli bir kısmı imalattan oluşuyor. Buna karşın ihracat gelirlerimiz de katma değeri düşük sektörlerdeki ithalatımızı karşılamakta bile zorluk çekiyoruz. Örneğin hububat ithalatımız imalat ihracatındaki doksan altı fasıldaki ürün gruplarının seksen altısının sektörel ihracatından daha yüksek. Hayvancılık ürün gruplarındaki ithalatımız birçok fasılda imalat ihracatımızdan daha fazla. Bu yılın ilk üç çeyrek verilerine göre ihracatımızın kilogram değeri bir nokta elli dokuz dolar düzeyinde. Bu değer önceki seneyle aynı. O halde her şeyden önce sanayide teknoloji düzeyini ve verimliliği arttırmaya ihtiyacımız var. Bunu sağlamak için yapılması gerekenleri biliyoruz. Ekonomik faaliyette teknoloji kullanımına, Ar Ge ile inovasyona önem vermek, yeşil dönüşümü ve dijital dönüşümü gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunların yanında markalaşma ile ilgili çalışmalarımızı yoğunlaştırmamız büyük önem taşıyor. Sayın Bakanım, Ankara sanayicileri küresel gelişmeleri çok iyi takip eder. Farkındalığı da oldukça yüksektir. Başkentimizde son yıllarda üretimin katma değeri diğer bölgelerden daha hızlı yükseliyor ve yüksek teknolojili imalatta büyük bir potansiyele sahibiz.
Ankara'da sanayinin gündemi artık tamamen değişimdir. Yeniyi yakalamak, dönüşümden kaynaklanan yeni uluslararası standartları yakalamaktır. Asıl arzumuz ise uluslararası düzeyde teknolojiyi ve yenilikleri üretecek noktaya ulaşmaktır. Dünya ihracatındaki payımızı hedeflediğimiz seviyelere çıkarmak için bu sıçramayı yapmamız gerekiyor. Bunun için orta vadede ikiz dönüşümün bütün üyelerimizde kurum kimliği haline gelmesini arzu ediyoruz. Avrupa Birliği'nin üretim ve ticaret kriterlerine uyumlu olma konusunda biz Ankara Sanayi Odası'nda ve organize sanayi bölgelerimizde firmalarımıza yönelik kapsamlı faaliyetler yürütüyoruz. Birçok ulusal kurum ve kuruluş ile yakın işbirliği içinde çalışmalar yapıyoruz. Diğer taraftan Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın koordinasyonu, rehberliği ve destekleri dönüşüm sürecinin her aşamasında firmalarımıza ve O S B'lerimize yol gösterecektir. Özellikle sanayicimizin ihtiyaç duyduğu teknolojik yatırımların teşviki ile sanayi altyapısının oluşturulmasında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız ülkemizin en önemli kurumudur. Teknoloji geliştirme bölgeleri, Ar-Ge merkezleri, tasarım merkezleri, yatırım teşvikleri, endüstri bölgeleri, organize sanayi bölgeleri ve KOSGEB eliyle, KOBİ destekleriyle sanayicimize yapmış olduğunuz desteklerden dolayı ayrıca teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Sayın Bakanım, değerli arkadaşlar, yeşil dönüşümü ıskalama şansımız yok. Geç kalmak ise astarı yüzünden daha maliyetli bir durum olacak. Yeşil dönüşümün enerji geçişi ayağında çok başarılı bir grafik sergiliyoruz. Türkiye yenilenebilir enerjiden elektrik üretiminde birçok gelişen ekonomiye göre iyi bir konumda. Türkiye güneş paneli üretiminde Avrupa'da lider, dünyada ise dördüncü sırada yer alıyor. Rüzgar türbinlerinde Avrupa'da dördüncüyüz. Enerji sektörü bugün en fazla yatırım yapılan alanların başında geliyor. Diğer taraftan imalatın sürdürülebilirlik çerçevesindeki dönüşümü yasal zemin, teknik ve mali destek gerektirmektedir. Türkiye'deki işletmelerin büyük bir çoğunluğu KOBİ'lerden oluşuyor. Yeşil dönüşüm büyük ölçüde KOBİ'lerin yeşil dönüşümüne bağlı. Bu nedenle özellikle KOBİ'lerin finansmana erişiminin kolaylaştırılması, yeşil üretim koşullarına uyum için tüm süreçlerinde yapacakları yatırımlar ve Ar-Ge harcamalarının desteklenmesi önemlidir. Geçtiğimiz haftalarda yayımlanan on ikinci Kalkınma Planı'nda ve Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi dört yılı programında ikiz dönüşüm, orta yüksek ve yüksek teknolojili, katma değeri yüksek imalata dayalı bir üretim vurgusu olduğunu görüyoruz ve ülkemizin vizyonunu ortaya koyması açısından da çok değerli buluyoruz.
Diğer taraftan fiyat istikrarı hedefinin ön plana çıktığı ve sıkılaştırıcı politikaların uygulandığı mevcut ekonomik konjüktürde geleneksel kanallarla finansmana erişimin bir müddet daha sınırlı kalabileceğini öngörüyoruz. Bu koşullarda firmalara sağlayacağınız destek çok kritik önemde. Üretimdeki dönüşüm sürecini fırsata çevirebilmek için biz sanayiciler yoğun çaba sarf ediyoruz. Fakat yeşil dönüşüm maliyetli ve zorlu bir süreç. En gelişmiş ve zengin ülkelerde bile yoğun devlet destekleriyle yürütülen bir süreç. Amerika Birleşik Devletleri iki bin yirmi iki yılında iklim ve istihdam yasası ile sanayide yeşil dönüşüme üç yüz doksan bir milyar dolar tahsis etti. on yıl boyunca sürdüreceği bu desteğin tutarı iki bin yirmi üç federal bütçesinin dörtte birine denk geliyor. Avrupa Komisyonu Avrupa Yeşil Mutabakatı tarafından belirlenen hedeflere ulaşmak için en az bir trilyon euroyu harekete geçirme taahhüdüyle yola çıktı ve bu fon tavanını her yıl arttırıyor. Geçtiğimiz aylarda sanayiye iki yüz yetmiş milyar dolar tutarında ek kaynak tahsis etti. Firmaların finansmana erişimini kolaylaştırdı, yerli üretim desteklerini de arttırdı. Japonya hükümeti Yeşil Dönüşüm Yasası kapsamında kamu özel sektör ortaklıkları aracılığıyla bir nokta bir trilyon dolar tutarında yeşil yatırımı teşvik ediyor. Ülkemizde de devletimizin dönüşümü hem felsefesiyle, mevzuatıyla hem de finansmanı ve teknik yardımlarıyla sahiplenmesi bizler için büyük önem arz ediyor. bir Ekim itibariyle ülkemizde geçiş dönemi uygulamaları başlayan sınırda karbon düzenleme mekanizması Türkiye için bir işaret fişeğidir. Dünya genelinde karbon vergisi ve emisyon ticaret sistemleri norm haline gelirken bizim de karbon düzenlemelerine sahip olmamız gerekiyor. Yapılan çalışmalar ülkemizde gelecek on yılda Avrupa Birliği sınırda karbon düzenlemesinden doğacak maliyetlerin yıllık iki buçuk milyar avroya ulaşabileceğini gösteriyor. Karbon fiyatlaması, fiyatlandırmasından zarar gören değil, değil fayda gören ülkeler tarafında olabilmemiz çok önemli. Bu noktada en büyük ticaret pazarımız olan Avrupa Birliği'nin emisyon ticaret sistemiyle uyumlu bir E T S sisteminin hayata geçirilmesini bekliyoruz. Hükümetimiz de bu konuda çok güçlü bir irade bulunuyor. Devletimizin ve iş dünyasının katılımcı, güçlü bir işbirliğiyle bu sürecin üstesinden geleceğimize inanıyorum. Sayın Bakanım, sanayide giderek büyüyen işçisizlik ve iş gücü piyasalarında giderek artan mesleksizlik probleminin de iş gücü ve eğitim politikalarıyla acilen ele alınması gerekiyor. Aslında sadece ülkemizde değil, birçok ülkede günümüzün en önemli sorunlarından biri iş gücü piyasasındaki beceri uyuşmazlığıdır.
İşverenlerin talep ettiği beceriler ile iş gücü arz eden kişilerin sahip olduğu beceriler eşleşmiyor. Bunun sonucunda da aynı anda hem işsizlik hem de açık iş oranı yüksek oluyor. Ülkemizde dar tanımlı işsizlik yüzde dokuz, geniş tanımlı işsizlik yüzde yirmi iki düzeyinde. Fakat şirketler uygulayıcı kadrolarda çok belirgin bir çalışan eksikliği yaşıyor. iki bin yirmi üç Küresel Yetenek Araştırması'na göre ülkemizde işverenlerin Sayın Bakanım yüzde yetmiş ikisi açık iş pozisyonlarını doğru becerilere sahip kişilerle doldurmakta zorlandıklarını bildiriyorlar. Bu durum üretim ve yatırım faaliyetleri için büyük bir engel teşkil ediyor. Burada kendi firmamdan bir örnek vermek istiyorum Sayın Bakanım. Yeni kurduğum bir tesiste, ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde iki yüz elli kişilik istihdam edilecek tesiste doksan yedide kaldık. Milyon euroluk makineler, bir gün davet etmek isterim, şeref verirsiniz. Göreceksiniz çalışmıyor Sayın Bakanım, bekliyoruz. İstikrarlı bir büyüme trendine girmek ve işsizliği kalıcı olarak düşürebilmek için bu çelişkiyi de ortadan kaldırmamız gerekiyor. Gözlemlerimize ve tecrübelerimize göre ülkemizde beceri uyuşmazlığı sorunu üniversite mezunu gençlerimizin becerileriyle firmaların ihtiyaçlarının örtüşmemesinden kaynaklanıyor. Özellikle orta düzeyde beceri gerektiren iş gücünde önemli bir açık var. Ülkemiz üniversite öğrencisi sayısında ve nüfusu oranı bakımından Avrupa'da bir numara. Fakat genç işsizliğinde ilk sıralarındayız. O halde bu durumu artık yeni bir yaklaşımla ele almamız gerekiyor. Üniversitelerin öğretim kalitesinin yükseltilmesi, içerik bakımından güncellenmesi ve kontenjanların iş gücü piyasasındaki arz ve talep miktarları göz önüne alınarak yeniden düzenlenmesi şarttır. Ülkemizde asıl ihtiyacımız olan şey ise mesleki eğitim sisteminin güçlendirilmesidir. Mesleki eğitim ve öğretim O E C D ülkelerinde eğitim sisteminin önemli bir bileşeni. Güncel verilerden O E C D'de ortalama olarak yirmi beş otuz dört yaş arası her üç kişiden birinin meslek eğitimi aldığını görüyoruz. Bu oran Finlandiya ve Almanya'da yüzde kırk, Fransa, Romanya ve Slovenya'da yüzde kırkın üstünde, Slovakya'da yüzde elli, Avusturya'da ise yüzde ellinin üzerinde. Türkiye'de ise yüzde yirmi beşin altında. Burada üzerinde en çok durmamız gereken gençlerimizin teorik bilgilerinin yanında uygulamalı eğitim almalarını sağlamaktır. Yine O E C D ülkelerinde mesleki eğitimdeki öğrencilerin ortalama olarak yüzde kırk beşi iş temelli programlara kayıtlı. Almanya, Danimarka, İrlanda ve İsviçre'de mesleki eğitim öğrencilerinin tamamına yakını iş başında eğitim görüyor.
Eğitim öğretim programlarında çıraklık veya staj gibi iş yerinde çalışma deneyimi de içeren bir müfredat öğrencilere sağlandığında beceri talebi ve beceri arzı arasın, beceri arzı arasındaki dengesizliklerin giderileceği kanaatindeyiz. Üniversiteler ve mesleki eğitim kurumları ile iş dünyası yakın işbirliği içinde olacak, eğitim öğretim programları üretimin gereklerine göre güncel tutulabilecektir. Böylece işverenler aradıkları niteliklere sahip olan iş gücüne ulaşabilecek, gençlerimiz mezun olduktan sonra daha rahat işe yerleşecek, işsizlik rakamları gerileyecek ve aynı zamanda uygulamalı eğitimden kaynaklanan kurumsal maliyetler azalarak kamu dengesine de önemli bir katkı sağlanacaktır. Bu noktadan hareketle biz Ankara Sanayi Odası olarak çok kapsamlı çalışmalar yapıyor, sorumluluk alıyor, önemli adımlar atıyoruz. ASO Teknik Koleji'nde ve Hacettepe Ankara Sanayi Odası birinci Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu'nda gençlerimize çağdaş mesleki eğitim hizmeti sunuyoruz. Ankara Sanayi Odası olarak sürekli eğitim merkezinde sanayide uygulayıcı kadrolar yetiştirmeye ve yetiştirmeye yönelik eğitim faaliyetlerine devam ederken model fabrikamızda KOBİ'leri verimlilik artışı ve dijital dönüşüm programlarıyla desteklemeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta Ostim Teknik Üniversitesi ile iş yeri deneyimi uygulamaları eğitim programı yine bu ay içerisinde Başkent, Çankaya ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği ETÜ Üniversitesi ile Mini M B A sertifika programını başlattık. Gazi Üniversitesi ile eğitimde işbirliği protokolünü imzaladık. Bizler iş insanları olarak bu çabaları ortaya koyarken kamu idaresinden beklentimiz eğitim, öğretim sisteminde gerekli revizyonların hayata geçirilmesi ve böylece insan kaynaklarımızın ekonomik faaliyette en verimli şekilde entegre edilmesidir. Sürdürülebilir kalkınma sürecinde önümüzde duran zorlukları aşmak için devletin iş dünyası ile güçlü etkileşiminin ve işbirliğinin bütün çözümlerin temelini oluşturduğu bilinciyle çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Ankara Sanayi Odası olarak da altmışıncı yılımızı kutluyoruz. Ulu Önderimiz Atatürk'ün endüstrileşmek en büyük milli davalarımız arasında yer almaktadır sözünü şiar edinerek yola çıkan çok değerli iki yüz elli dokuz kurucu sanayicimizin üretmek ve endüstrileşmek hedefi onlardan sonraki oda yöneticilerinin de en önemli hedefi oldu. İnanıyorum ki Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Türkiye'yi en büyük on ekonomi arasına taşıma hedefine hep birlikte emin adımlarla ilerleyeceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Teknofest'in Ankara'da düzenlenmesindeki büyük katkılarınızdan dolayı Sayın Bakanıma hepinizin huzurunda teşekkür ediyor. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.